Dondurmacı, dondurmacı. Dondurmacı.
<laughs>
Dondurmacı. Dondurmacı geldi.
Hı.
Dondurmacı geldi. Gelin.
Başka ne var?
Ne?
Başka?
Neden öyle?
Başka ne var orada?
İçecek var, dondurma var, cupcake var.
Sadece dondurma satıyormuşsun gibi geldi. Onun için diğerlerini de saysana.
İçecek, dondurma, cupcake ve sosis.
Tamam işte.
Dondurmacı, içecekli, cupcake'ci, sosisçi geldi.
Aferin. Kaç para onlar?
300.
300 TL.
300 TL.
Çok pahalı kız. Onu kimse almaz. Senin onlar bayatlar çürür ha.
Bayat değil ki bunlar.
Ama bayat değil de 300 TL'ye satarsan kimse almaz.
300 TL satmıyor ki.
Daha ucuza satman lazım.
İkiye satıyorum.
İkiye mi satıyorsun?
Hı hı.
Ha Nuray. Bak pazarlık yaptım. İkiye düştü. Gel. Dondurmacı, içecekçici ve öbürü neydi?
Cupcake'ci. Sosis.
Kahveci mi?
Cupcake'ci.
Cupcake. Kek.
Cupcake'ci.
Cupcake'ci.
Ve çikolatalı sosis.
Çikolatalı sosis. Ha, Nuray. E bak ya. Bir gelir mi?